yirmi üç yıl önce, yirmi üç yıl sonra üç Kasım iki bin iki seçimlerinin ardından onuncu Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer on altı Kasım iki bin iki tarihinde hükümeti kurma görevini Abdullah Gül'e verdi. on sekiz Kasım iki bin iki tarihinde kurulan Abdullah Gül Başkanlığındaki elli sekizinci Cumhuriyet Hükümeti'nde hemşehrimiz Mehmet Ali Şahin Devlet Bakanı, Başbakan Yardımcısı olarak görev almıştı. Doğrusu ben o günlerde Sayın Şahin'in Adalet Bakanı olarak görev alacağını tahmin etmiştim. Ancak Başbakan Abdullah Gül ve elbette AK Parti'nin doğal lideri Recep Tayyip Erdoğan, Mehmet Ali Şahin'e çok daha üst bir görev verdiler. Hükümetin açıklandığında rahmetli babam ile İstanbul'dan dönüyorduk. Bolu Dağı Tüneli henüz açılmamış, biz Bolu Dağı'nı tırmanıyorduk. Mehmet Ali Şahin'i cep telefonundan aradım. Hayırlı olsun dileğinde bulunarak, Sayın Bakanım artık size ulaşmak biraz zor olur sanırım dedim. Bana eskiden nasıl ulaşıyorsan daha kolay ulaşırsın Mehmet kardeşim dedikten sonra ilave etti. Bakanlık devir teslim törenine beklerim. Aynı akşam birlikte iftar yaparız dedi. Karabüklü hemşerimiz Mehmet Ali Şahin, Başbakan yardımcılığı görevini devir teslim aldığında daveti üzerine Karabük'ten gazeteci arkadaşlarımız Şükrü Gökkaya ve Ergün Başkaya ile beraber biz de oradaydık. Devir teslim töreninin ardından Başbakan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin ile birlikte iftar yaptık. O dönemin Karabük milletvekilleri Mehmet Ceylan, Hasan Bilir ve rahmetli Ali Öğüten'le de beraberdik. Mehmet Ali Şahin kendisinin İstanbul milletvekili olmasına rağmen bir Karabüklü olarak Karabük'ün dördüncü milletvekili olduğunu ve her zaman Karabük ve Karabüklerin yanında olacağını o akşam bize verdiği özel röportajda dile getirmişti. Karabük'ün üç milletvekili, Karabük'ten üç gazeteci o akşam Ankara'da Başbakan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin'le birlikte iftar yapıp özel demecini almakla kalmadık. Sayın Şahin bizi eski Başbakanlık binasındaki bakan arkadaşlarıyla da görüştürdü. Bunlar arasında hatırlayabildiğim kadarıyla Başbakan Yardımcısı Abdüllatif Şener, Devlet Bakanı Beşir Atalay, Milli Eğitim Bakanı Erhan Mumcu gibi bakanlar vardı. Bu bakanları da ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerinde bulunup özel röportajlar yaptık. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Yerel ve Bölgesel Televizyonlar Birliği Genel Başkanı Şeyda Açıkkol, Genel Başkan Yardımcısı olarak ben ve yönetim kurulu üyeleri, ilk hükümetin Başbakanı Abdullah Gül'ü ziyaretimizin ardından Başbakan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin'i ziyaret ettik. Görüşmenin ardından Sayın Şahin benim bakanlıkta kalmamı rica etti. Baş başa bir görüşme yaptık. Mehmet kardeşim, Kardemir'in sıkıntıları büyük. Muhalefetteyken Kardemir'in kurtulması için soru önergeleri veriyordum. Şimdi iş başa düştü. Kardemir'i kurtarmamız lazım dedi. Muhalefette olduğu dönemlerde Kardemir ile ilgili detaylı bilgileri kendilerine verdiğim ve Kardemir'i yakından takip ettiğim için Kardemir ile ilgili çalışma yapmak için Sayın Şahin beni görevlendirdi. Demir çelik sektöründen uzmanlar ve sektörün öncüleriyle görüşüp bir hafta içinde sektörün önde gelen isimleriyle burada bir toplantı yapalım önerisinde bulundu. Erdemir Genel Müdürü Şener Macun'un Karabük'le olan ilgisini anlattım. Şener Bey eski Vakıflar Genel Müdürü ve şu anda Erdemir Genel Müdürü Sayın Bakanım dediğimde Erdemir'in de görüşleri önemli. Şener Bey de bize yardımcı olursa çok sevinirim dedi. Sayın Şahin'in yanından o dönemin Erdemir Genel Müdürü Sayın Şener Macun'u aradım. Başbakan Yardımcımız Mehmet Ali Şahin ile birlikte olduğumuzu, Kardemir'in içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtulması için bir çalışma yapılması ricasında bulunduğunu belirttiğimde Şener Macun, Sayın Bakanımızın emri olur. Biz Karabük'teki arkadaşlar ile detaylı bir çalışma yapar, Sayın Bakanımıza arz ederiz dedi. Bir haftalık bir çalışmanın ardından iki bin iki yılının Aralık ayında eski Başbakanlık binasında Başbakan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin'in makamında Erdemir Genel Müdürü Şener Macun, dönemin Kardemir Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü, rahmetli Karabük Milletvekilimiz, değerli dostumuz Ali Öğüten ve ben akşam saat on sekizden gece ikiye kadar süren uzun ve detaylı bir toplantı yaptık. Kardemir'in kurtulması ile ilgili tüm detaylı bilgiler Başbakan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin'e hem yazılı olarak hem de sözlü olarak anlatıldı. O günlerde hurdası ne kadar eder diye konuşulan, battı batacak gözüyle bakılan çalışanlarının ücretlerini ödemekte güçlük çeken, ham madde tedarikinde büyük zorluklar yaşayan, adeta uçan kuşa borcu olan Kardemir'in kurtulması çok kolay gözükmüyordu. Başbakan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin'in, Başbakan Abdullah Gül ve AK Parti'nin doğal lideri Recep Tayyip Erdoğan'ı ve ilgili bakan arkadaşları ikna etmesiyle Kardemir'in kurtulma süreci başladı. Ben bizzat yaşadığım olayın hükümet kanadındaki yaşananlarını anlatıyorum. Elbette Kardemir'in kurtulması için o dönemin yöneticileri, Karabüklü iş insanları, ticaret ve sanayi odamız ile elbette Kardemir'in çok değerli mühendis ve emekçilerinin de büyük katkıları olduğunu unutmamak gerekiyor. Bizzat yaşadığım Başbakan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin'in Kardemir'in kurtulması için gösterdiği kararlı duruşu da yazmakla bir kez daha geçmişe ışık tutmak istedim.